İş Bankası mobil uygulaması üzerinden sim kart bloke kaldırma işlemi nasıl yapılabilir? Öncelikle İşcep mobil uygulamasına giriş yaptıktan sonra altta bulunan üç çizgi menüler butonuna tıklayın. Daha sonra sayfayı en aşağı doğru kaydırın ve burada profil ve ayarlar bölümü var. Burayı açın. Sonrasında güvenlik ayarlarım seçeneğini seçin. Alttan açılan sayfada mobil onay kodu blokesi kaldırma yazısını göreceksiniz. Buraya tıklayın. Benim telefon numarama ait sim blokesi olmadığından bu şekilde bir sayfa açıldı. Sizlerde burası farklı görünecektir. Bu sayfa üzerinden bloke kaldırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.